Olmuyor mu? Olacak. Tamam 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 dur. Ee, hadi hep beraber iş başına. Vallahi mı? Çırak gel. Gel bakayım. Çırak. Bir, tut tut. Bir, iki, üç. Hey!
Mecnun.
Ay aklım çıktı. Ne, ne oldu?
Mecnun dedeyi buldum Mecnun. İsmail de alıcıyı söküyor. Hadi, hadi biz de bir an evvel hadi, hadi.
Hadi mi? Dur hadi değil. Ben o kadar acelem var ki şu anda. Daha sonra konuşsak ya bunları.
Ama bütün bunları halletmezsek dengeler alt üst olur. Bu da büyük felaketlere yol açar. Hadi.
Ama şimdi ne var biliyor musun? Ben şu anda Leyla ile evlenmek üzereyim ve çok acil bir işim. Onu halledeyim, Leyla ile evleneyim. Ondan sonra bütün bunları çözeceğiz. Yemin ediyorum ben sana garanti veriyorum ya. Söz gerçekten. Sonra ben açacağım. Bir şekilde yapacağız onları. Dur. Bir şey yapma onlarla ilgili. Hiç sıkıntı yapma. Vallahi ya söz veriyorum onları ben halledeceğim. Bir şey yapalım. Haydi bakalım. Ay, bana mı bakıyor bu sakallı orada durmuş? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Yürü git, yürü git. Yavuz abi. Hop.
Vay Mecnun kardeşim.
Abi ne yapıyorsun ya?
İyi kardeşim ne yapayım? Bildiğin gibi ekmek parası.
Arkadaş ben sizi mi takip edeceğim?
Ne?
Ben sizin peşinizde mi koşacağım durmadan? Nedir bu ya? Yanar döner gibi bir orada bir burada. Ya bir kişiliğiniz mi yok? Nedir acaba?
Aşk olsun Mecnun, ben öyle bir insan mıyım?
Nasıl bir insansın ya?
Yavuz bir insanım ben.
Yavuz nasıl Yavuz? Sen Yavuz'u bıyığını bile takmamışsın ki.
Taktım Mecnun burada.
Vallahi mı hiç belli olmuyor.
Yapma ya.
Ha.
Sen nereye böyle gece vakti takımları çekmişsin?
Abi ben nereye? Ben evleniyorum ya Leyla'yla. Nöbetçi nikah memuru aramaya gideceğim.
Ay hayırlı olsun kardeşim. Bırakayım mı düğün, düğün hediyenizi bagaja?
Ama beni lafa tutuyorsun abicim şu anda.
Aa doğru, acelem vardır senin.
Ha.
Yalnız bir şey söyleyeceğim Mecnun.
Evet.
Bunlar öyle kolay işler değil ha. Yani şimdi nikah memuru bulacaksın, gün alacaksın, yüzük falan, bunlar zor işler.
Abi şu anda hala lafa tutuyorsun ama beni.
Doğru doğru, senin acelen var. E, benim tanıdığım nikah memuru var.
Vallahi mi ya?
Var tabii canım. Evine çok girip çıkmışlığım var yani.
Ha güzel. Var bir hukukunuz yani.
Tabii yani.
Ne güzel. Abi ne duruyorsun o zaman? Atla. Ne duruyorsun orada?
Burada.
Şurada.
Orada, burada, şuradadır, şurada, burada, oradadır. Plazma T V kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Plazma T V'den de beni çok pis oyaladın abi. Lütfen biner misin?
Da, doğru, haklısın. Aç aç kapıyı aç.
Gel.
Bunu da bırakmayalım.
Getir hacı onu da at.
Ay kardeşim benim ya.
Ay be Yavuz abime bak ya.
Kardeşim benim evleniyormuş ya.
Güzel ya.
Gözlük çek biraz daha. Gözlüklü gençsin sen. Çeksene.
Çetin!
Gözlüklü çek gözlük.
Bu gece biz burada... Hacı Allah aşkına şu faslı geçsek de hepimiz biliyoruz ne diyeceğinizi. İmzayı atalım bitsin gitsin mi acaba?
dört, sekiz, on beş, on altı, yirmi üç, kırk iki.
Dede, dede, dede işte aksakallı dede de o.
Ya ne dedisi ya? Ne diyorsun oğlum ya? Çık git buradan.
Evlat, çok büyük bir hata yapıyorsun. Eğer beni dinlersen.
Ya hadi çık şuradan. Hadi. Gelmiş buraya bir de. Hadi yürü git. Hadi. Git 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 git. Yürü. Almış bir daha sağ eline. Hocam nerede kalmıştık?
Mecnun yanlış bir şey mi yapıyoruz acaba?
Niçin yanlış bir şey yapalım ya? Son derece doğal bir şey yapıyoruz yani. Birbirini seven iki insan, deliler gibi aşığız birbirimize. En kutsal müessese. İlk adım atmak üzereyiz. Acaba aşkınızın altını mı çizmek için bir şey yapsam sana mesela?
Leyla benim, hayat sensin, dünyam sensin, her şey sensin. Gelecekse biz hazırız, tüm acılar senden gelsin. Bu sevdadan vazgeçersek Allah belamızı versin.
Neydi bu?
Olmadı mı ya?
Hayır, ne olduğunu anlasam.
O zaman şöyle bir şey daha var. Onu bir denesem.
Yağmurlu bir günde görmüştüm seni, üstünde çubuklu formalar vardı.
Çubuk, çubuk, çubuklu forma mı var? Ne vardı?
Çubuklu formalar vardı şimdi. Yani takılma oraya, hiç takılma yani, çubuklu formanın hesabını da yapma Allah aşkına. İmzaya geçelim mi hemen şu anda? Ya yapalım bitsin artık ya. Ee, hocam öpebiliyor muyuz şimdi artık? Yeter amcacığım, müsaade var mı acaba? Sevim teyze? Kankacığım? Oo, ama şu anda Leyla'cığım evleniyoruz artık. Yani suratımın orta yerinin için vurdu odunu.
Refleks mi? Özür dilerim.
Refleks mefleks ama yedim ben şuran tokadı yedim.
Biz neredeyiz ya? Bahçeye geldik. Bahçede miyiz biz?
Mecnun.
Efendim Erdal abi.
Oğlum sen Erdal abi mi dedin? Ey, beni o pis Erdal Bakkal ona mı benzettin beni sen?
Baba. Baba. Sen babam mısın? Baba. Babam değil mi bu? Bayağı babam.
İskender amca.
Babacığım ya. Babama bak.
Babacım mı?
Ey.
Çekil. Ne alt karıştırıyorsun sen?
Ha. Ne altı karıştıracağım ya?
Hii. Bana bak, yoksa sen kızı sıkıştırıp da öpmeye mi çalışıyordun bahçede terbiyesiz herif seni?
Ya öyle şey mi olur ya? Sıkıştırma yapıyorum. Öyle bir niyetim olsa gider kendi yüzüm orada konuşurum, hallederim ben.
He, peki. O zaman ben e, şimdi Erdal Bakkal'a gidiyorum çünkü o pis, o pis dükkanın tepesine baz istasyonu dikecekmiş.
Ha.
Karagöz! Gidip müdahale etmezsen bütün mahalleye kıyar.
Baz mı istasyonu dikecek?
Evet.
Yani Jack'miş yani. Hani mıştı.
Jack'miş.
Mıştı değil.
Mamış henüz. Hayır hayır mamış. Jack'miş.
Mamış.
Evet.
Uzaylılar ne, ne oldu?
Uzaylılar mı?
Uzaylılar? Yok mu? Uzaylı Zekiye.
Zekiye mi?
Onlar falan yok. Şu an, şu anda hiçbir şey olmadı o zaman. Onun bir tık öncesi ve şu anda normaldeyiz.
Şimdi ben sana sağlam bir küfür yapıştırırdım. Fakat kız arkadaşına dua et. O kıza dua et. Ona dua et. Kızım sen de buna mukayyet ol. Ben geliyorum. Hemen gitmem lazım.
Ha biz ondan oldu. Ondan bahsediyor. E çok iyi. Gördün bak hiçbir şey olmadı. Allah'ım şükürler olsun sana ya. Ama ne oldu bizim evlilik ne oldu? Evlilik gitti mi? Yalan mı oldu evlilik?
Yalan oldu.
O kadar evlendik. O kadar, o kadar evlendik ya.
Olsun. Yine de beraberiz.
Beraberiz ya. Tabii canım ne olacak ki? Bir daha evleniriz.
Demek kulağından tutulup kapı dışarı ediliyorum artık ha. Öyle mi? Öyle mi? Gel bakayım sen şöyle. Gel. Gel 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 gel. Şimdi söyle bakayım. Söyle ne anlatıyordun demin? Anlat konuş hadi.
Ya dedeciğim orada biraz aşırıya kaçmış olabilirim ama tamamen istem dışı. Yani çok özledim ben seni ya.
Hı, öyle mi?
Vallahi.
Hı, hı, hı. Daha bitmedi. Daha bitmedi. Bir daha senin artık aksakallı deden yok. Tamam mı? Bundan böyle de benden yardım falan istemeyin. İşte bu kadar.
Ciddi miydi acaba?
Göreceğiz.